Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere sabit makaralardan bahsedeceğim. Tanım olarak bakacak olursak ortasından geçen eksenden sabit bir noktaya bağlı olup eksenin etrafında serbestçe dönebilen makaradır. Yani saatin şeklini düşünün, akrep ve yelkovanı düşünün. Olduğu yerde sürekli olarak dönebilen bir cisim olarak, bir basit makine olarak bunu hayal edebiliyorsunuz. Uygulanan kuvvet ile altta da şekilde de gözüküyor. Yükün miktarı birbirine eşit oluyor. Aynı ip üzerinde döndükleri için. Burada uyguladığımız kuvvet giriş kuvveti, yükün değeri de çıkış kuvveti oluyor. Yani sabit makarada giriş kuvveti, çıkış kuvveti birbirine eşittir diyoruz. Sabit makaralar uygulanan kuvvetin yönünü değiştiriyor. Yani aşağıya doğru çektiğiniz bir ip diğer taraftan yükün yukarı yönlü çıktığını görüyorsunuz. Kuvvetten kazançta da kayıp yok çünkü burada uygulanan kuvvet ile yükün değerleri birbirine eşit. Dolayısıyla kuvvetten kazançta da kayıp yoksa yoldan da kazançta da kayıp yoktur diyoruz. Makara tavana bağlı olduğu için, bir yere sabit bağlandığı için hiçbir şekilde kuvveti etkilemiyor. Desteğin ortada olduğu aslında kaldıraç türüne de örnek olarak verilebiliyor ki kaldıraçlarda bunu daha net olarak algılayacaksınız. Kuvvet ipi ne kadar çeker ise yük de o kadar yükseliyor. Yani kuvvetin olduğu taraftaki ipi 1 metre çekersek yükün olduğu tarafta 1 metre yukarıya doğru hareket edecektir. Ve not olarak baktığımızda da makaralarda ipin bir ucundan diğer ucuna kadar o ipin her yerindeki kuvvetlerin aynı olduğunu ifade ediyoruz. Bu en başta söylemiş olduğumuz yük eşittir kuvvet formülüne de uygundu. Yine şekilde de görüyorsunuz bakın 1 metre çektim ben kuvvetin bulunduğu ipi. Yükün bulunduğu tarafta yine yukarı yönlü 1 metre yükseldi. Evet arkadaşlar, sabit makara ile makaralara giriş yapmış olduk. Devamında hareketli makara ve palanga sistemleri ile konularımızı anlatımaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.